Merhabalar. Bugün şöyle güzel bir poğaça yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bir bardak sütümüzü koyduk. Bir tane kabartma tozumuzu, bir su bardağına yakın sıvı yağ, daha sonra içine üç tatlı kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Benim tatlı kaşığım küçüktü. Siz göz kararı tuzunuzu atın. Bir yumurtanın akını koyacağız. Daha sonra harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Ben yarım sarısını ayırdım çünkü tam denk geliyor diye bir tepsiye. İçine e, üzerine sürmek için ayırdığım sarıdan süt koyacağım. Göz kararı benim şöyle köy peynirim vardı doğal ürünlerden aldığım. Biraz da lorum vardı. Lorumu ekledim. Eğer varsa içine dereotu e, ya da maydanoz katabilirsiniz. Ama dereotu daha güzel yakışıyor. Bende yoktu. Ben bu şekilde yaptım. Elimizdeki malzemeler neyse onlarla birlikte her şekilde her türlü poğaça yapabiliriz. Yani burada peynirimizi hamurumuza katmış oluyoruz. Bu şekilde hem pratik ve güzel oluyor. Öyle içine ayrıyetten uğraşmamış oluyoruz. Ben bu şekilde tercih ettim. Siz isterseniz içine koyabilirsiniz. Doğal sütle yapıyorum ben. Ee, doğal ürünlerimize ulaşmak için bana sponsor olan Emek İktisadi İşletmeciliği ile Facebook açan doğal ürünlere ulaşabileceğiniz bir sayfadır. Ayrıyetten kendi yeri Topkapı semtindedir. Bilgilerinize sunulur. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu yoğurduktan sonra şöyle ele yapışmayacak şekilde ben aynı içine e, peynir koymuş şeklini verdim. Siz dilerseniz yuvarlak şekilde yapın. İsterseniz bu şekilde yapın. Her türlü güzel oluyor. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Daha güzel, daha sağlıklı videolar yapabilmek için daha güzel e, poğaçalar, daha güzel ekmekler, tatlılar yapabilmek için kanalımın daha da güçlü olmasını diliyorum.
Bu arada e, bundan sonraki poğaçam tekrar olacak. Onu ben e, doğal ürünlerden, tamamen doğal ürünlerden yapacağım. Unundan iç harcına kadar her şeyi en güzel en güzel şekilde doğal ürünlerden kullanacağız. Poğaçalarımız çok güzel, pamuk gibi lezzetli oluyor bu arada. Hem pratik, kolay, size de bir alternatif olsun diye. İçinde çok az bir harçla, az bir malzemeyle on yedi on sekiz tane poğaçamız çıkıyor. Ben biraz daha böyle dolgun yaptım. Daha küçük yaparsanız daha fazla çıkar. Böyle sahurda ekmek yerine poğaça ve haşlanmış yumurta, süt çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Şimdiden afiyetler olsun.